Egi var oynuyoruz. Bugün yanında Adem var ama buluşmayacağız. Adı kanalımı mı istiyorsun sen? Ben dedim gibi yanlış yazmışsın.
Yok. Ya. Sen videonun başına bir git.
Sen kendi videon nerede, kendi video? Kendi videona bir girelim. Arkadaşlar biz geliyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Zaten bir bulayım ben.
Arkadaşlar beraber oynayacaktık da.
Lan senin videona gördüm.
Sen sen kapat şu videoyu.
Bak benim kanalım, bak ben ne yazdım.
Dur.
Dur dur oradan çık çık.
Dur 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 dur.
Dur.
Dur dur ben bir yorum yapayım mı?
Tamam arkadaşlar bir dakika ben geliyorum.
Arkadaşlar hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar ben geldim.
Bugün Esra yanımda, o da, o da video çekiyor. Gerçi bütün ikimize de gidiyor da arkadaşlar bugün İsra, İsra'nın çektiği videoyu izleyeceğiz.
Aynen arkadaşlar ben de video çekiyorum. İkimizin kanalından oldu.
Bakalım ne yapacağız. Çok merak ettim İsra.
Ama çok kötü oldu ya.
İsra, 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 İsra'ya dedim ki bence senin kanalını arkadaşlar da izlesin dedim. Değil mi İsra?
Hı hı. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, İsra'nın kanalı Pro, Pro.
Hiç abone
Aslında benim yorumlarıma bakabilirsiniz. Oradan şey yapabilirsiniz.
oradan girebilirsiniz.
Neyse biz e, İsra'nın videosuna başlayalım.
Kanki şu anda sesini aç. Benim sesim az geliyor. Ee, mikrofonda mikrofonda bir sorun var.
Yok mu?
Mikrofon. Seninki iyi gelir de mikrofondan oynamıyorum da.
Neyse sus sus. Arkadaşlar İsra burada pro oynuyor, Free Fire'ı. Ben daha yeni başladım.
Şimdi bölümüm iyi de benim.
Evet arkadaşlar. Bakalım ne yapıyor herif.
Arkadaşlar şimdi Adem kardeşimiz geldi ya.
Evet arkadaşlar. Oh.
Arkadaşlar üzgünüz, kardeşimiz var.
Evet kardeşimiz var.
Bu çocuk geliyor lan.
Bu çocuk. Sus sus sus, biz videomuzu devam edelim.
Devam edeceğiz de.
Abi sen ne yapıyorsun? E, sen çok basınca öyle mavi bir ekran çıkıyor değil mi?
Ha? Da.
Sen çok basındığında videonu...
Sen de yapalım mı?
Ne? Dur dur.
Tamam.
Arkadaşlar İsra'nın kanalına da abone olabilirsiniz. Benim kanalımın üstüne basıp or orada Pro, Pro diye bir tane kanal çıkıyor.
Arkadaşlar bu çocuğu ben de öyle.
İsra'nın videolarını oradan beğenebilirsiniz. Benim bir tane Roblox videom var. Allah hadi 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 İsra hadi.
İndiriyorum indiriyorum. Herkese indiriyorum ha orada.
Of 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 of. Pro'ya bak, pro pro.
Arkadaşlar Adem de belki benden çekebilir.
Evet, çekebilirim arkadaşlar beraber.
Ama
Minecraft çekek mi?
o zaman orada kapışarız.
Aynen.
Ben ateş borcu yapmanın bir yolunu biliyorum.
O da Egg Wars'tan buluşak.
İlk varsa buluşmayı deneriz.
Arkadaşlar Egg Wars'ta da buluşmayı deneyin. Bu arada İsra da video çekiyor, ben de video çekiyorum. Sen kendi arkadaşlarınla ilgilensene.
Yani. Tamam. Arkadaşlar kesinlikle e, Adem'in de kanalına abone olun, benim de.
Ya kesinlikle e, ben m, abone olun diyeceksin. Kesinlikle kesinlikle demeyeceksin. Kesinlikle abone olmayın desen ne saçma olacak da.
Ne mutlu olurum öyle. Eskiden ben YouTube kanalı
Ben senin kanalına abone olmazsam görürsün.
oldun ya.
Evet oldum. Onu değiştirebiliyorum. E oğlum sen pro oynuyormuşsun lan bunu. Ondan sonra da öldü. Daha yeni videonu.
Arkadaşlar bu Adem çok iyi oynuyor. Ben hacker, ben hile kullandığım için ben hile kullandığım için kız adamı aldım.
Sanki biz hacker değiliz.
Hile kullan.
Lan senin kızını.
Daha yeni yükledim.
İstersen git evlenseydin.
Oğlum bir şey evlenmeyeceğim ki ben.
Hani ben de evlen.
Ya seni satalım ya.
Ya da ben evleneceğim.
Oğlum üzgünüm ya. Sen evlen. Kız bulursan.
Oğlum peygamberimiz demiş ki evlenin bir aile kurun demiş.
Ben kurmayacağım aile. Benim ailem var zaten, annem babam.
Ondan sonra ondan sonra da e, öldüğünde ce, cehenneme gidersen ondan sonra görürsün.
Cehenneme gitmeye falan gidemem. Ben gitmem.
Gidersin, gidersin.
Şu an birisi de hackerlık yapmak. Ya kanka yapma yapma, ben vardım ben ben. Geldim. Ben geldim ben ben. Kapatma orayı. Orayı kapatma dedim ya sana. Ben hacker'ım hacker. Arkadaşlar bu arada ben hacker'ım da canım gidiyor, ölüyorum. Lan ölüyorum ölüyorum. Canım çok fena az kaldı az kaldı. Öldüm ya. Kıza bak, kız beni öldürdü. Ben de elimden onu öldüreceğim. Allah'tan kızın yumurtasını çaldım. Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ekranımı görüyorsunuz. Daha yeni öğrendim ben bunu.
Lan bana da gösterin. Benim yüzümü görmediler insanlar. Benim yüzüm.
Ya öyle tipsiz yüz gösterilir mi ya?
Lan tipsizim de. Cennet ikinci yüzümüzü Allah tipsiz yapmayacakmış. Güzelleştirecekmiş.
Ama cehenneme gidersen öyle o yüzün tipsiz olacak.
Lan ben de yanına geldim. Tamam şimdi yüzümü göstereyim. Be. Lan göz.
E bir git ya.
Adem bir şey diyeceğim. Adem küçük.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar size bir hikaye anlatacağım. Bugün
Anlatma anlatma, duymuyorlar ya.
tam siz videolar izlesin arkadaşlar.
Bilmiyor musun? Duymuyorlar.
Şimdi arkadaşlar biz gidiyoruz. Lan ne yapıyorsun lan gerizekalı? Tövbe estağfurullah estağfurullah.
Küfür etme şimdi.
Ah, selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bu arada küfür edenlere edenlerden küsüyorum. Bir de bana kötü yorum yapanlarla oynamıyorum. O yüzden
Ona biz küfür yazıyoruz.
yani bir de bizim bizim binada
Bir gerizekalı, ay estağfurullah. Bir çocuk var.
ya vallahi biz sana küfür etmiyoruz diyor sen. İsra, ben küfür edenlerle küstüm.
Özel harekat sür.
Bizim binada üç kişi var.
Ya kafa sallama.
Birleşik. Onlardan küstük arkadaşlar. Çünkü bayağı küfür ediyorlar. Bir de benim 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 şeylerime o kadar çok kötü yorumlar yapıyorlar ki.
Ben adımı
Bir tane gözlüklü var. Onu biliyor musunuz bilmiyorum.
çok küçük oluyorum.
Ben de gıcık oluyorum.
Kocuğum gel lan kankim bu yürüyüş. Yürüyüşmüş adam biz.
Onlarda da aynı gıcık oluyorum.
Arkadaşlar şey biz bir dahaki videoyu Adem'den şey çekelim lan.
Arkadaşlar abone gelmezse kanalı kapatacağım.
Ben kapatmayacağım ya.
Ben kapatacağım. A abone gelmiyor ki, biz neden YouTuber oluyoruz ha?
Arkadaşlar aynen la. Adı videoyu iyi çekmişim kanki.
Hı?
Videoyu çekmişim mi?
E şimdi bir tane videonu arkadaşlara izletiyorum.
Hı.
Ya bilmiyor musun, bir saattir izletiyorum.
Ben bilmiyorum ki.
Mikrofonu kapatsaydım keşke burada.
Yani ben mikrofon açmadım ki. Arkadaşlar bu arada sesli konuşma da var. Siz de bizimden. Ben bize istek atıp
Aynen arkadaşlar. Free Fire'da sesli konuşma olabiliyor.
aslında İngiliz İngilizce olmasa Free Fire, Free, Free Fire derlerdi.
Free Fire. Öldürsene lan, niye gidiyorsun yanına ha? Yine dakika bir video
Gel kanka gel. Arkadaşlar oyunda canım çok azaldı.
Kaç video var? Oho, daha var.
Orada şarkı uyduruyorum ben. Adı uydurmuyor ama. O da benim gibi beyinli o.
Rus her ak Türk değilmiş lan bu. İngiliz.
Sen burada kazanıyor musun ya? Ben bu videonu defa izliyorum.
Kazanmıyorum. Abi ban
Kazanıyor musun sana diyor.
yok, kazanmıyorum.
Ha, ölüyorsun ya. Burada arkandan biri mi geliyor?
Bana bak kardeş. Kanka kurtuma yardım etmem, burada düşürürler. Düşürsen sana sorun.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ekranı kapatmam lazım. Siz izleyin. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Sen mavi çizgide mi ölüyorsun sen?
Yok. Beni öldürüyorlar.
Kim öldürüyor adını?
Bilmiyorum ki, adını bilmiyorum daha.
Ben onu öldürürsem görürüm.
Arkadaşlar bir gün Adem'le video gönderek lan.
Öyle bir fırlattın ki orada adamı. Oğlum adam zaten gerçek hayatta böyle bir şey olsaydı ben hemen kendimi zaten o silahla kafamı sıkardım.
Ben A K'den iyi oynuyorum. Ben A K'den iyi oynuyorum aslında, A K.
Oğlum ben altını tutuyorum. Hele şu senin bulduğun sniper var ya arkadaşlar.
Sniper'lar seviyorum.
Şuraya bakarsanız şurada.
Bir de bende çok güzel bir sniper geldi.
Oo İsrail senin orada öyle bir kişiler var ki orada üç kişi kapışıyorlar.
Biliyorum.
Ondan sonra biri öldü, ikisi kapışıyor, ondan sonra bilmiyorum ya. Kaçamıyor.
Herkesin yumurtası çalındı abi.
Oyun bitti o zaman.
Anam anam anam.
Anamın.
Öldüm ya.
Kanka bu arada yumurtan çalındıysa seni oyundan oyun seni atıyorlar.
Arkadaşlar burada bir videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar bizim kanalımıza ve videolarımıza